Sanal kimlik nedir? Verenel Derneği'ne yaptığınız bağışları kolaylıkla takip edebilirsiniz. Gelin birlikte deneyelim. w w w nokta verenel nokta org nokta t r sitesine giriyoruz. Ana sayfadaki sanal kimlik butonuna tıklıyoruz. Karşınıza çıkan butonlardan bağışlarınızla alakalı olana tıklıyoruz. Çıkan ekrandaki arama butonuna adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz.
Verenel Derneği Etiyopya Kurban iki bin yirmi Vacip Kurban No üç yüz doksan Muhammed İleri, Hatice İleri.
Tüm detaylar karşınızda. İşte bu kadar basit. Bağışınızla alakalı tüm detayları, merak ettiklerinizi Verenel temsilciliklerimize sorabilirsiniz. Verenel Derneği, şeffaf ve güvenilir.